Hacı.
Hacı doğru cevap.
Forum.
Forum doğru cevap.
Tasarruf.
Tasarruf doğru cevap.
Harap olmak.
Harap olmak doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde son finalistimizle beraberiz. Ali Bey, tekrar hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Var mı orijinal bir şey diyeceğim ki var gördüğüm kadarıyla. Ne oldu? Sakalınız nereye gitti?
Sakalımı kestim.
İsteyerek mi?
İsteyerek. <chuckles>
Yoksa zevceniz uyurken bu ne be artık mı dedi?
Yo, o halimi seviyor zaten. Yani sakallı halimi seviyor.
Evet.
Ben son şey olarak bıyığı bırakıyorum genelde. <chuckles> Evet.
Gerçekten. Onu da kesme niyetiniz olacak mı mesela bir gün?
Yani genelde kesmiyorum eşimden sonra ama bazen rahatlamak için.
Evet. <laughs> Bu hepimiz için bir şey demek zaten artık.
<chuckles>
<laughs> Anladım. Eşiniz istemiyor bıyıksız.
<chuckles> Evet.
Çok çok mu genç görünüyor olduğunuzu düşünüyor bıyıksız?
Çok ciddi ve sinirli göründüğümü düşünüyor.
Bıyıksız.
Evet. Sakallı bıyıksız.
İyi kandırmışsınız adamı.
<chuckles>
<laughs> Ay güzel peki. Başka bir şey var mı görüşmeyeli?
Bir şey daha var.
Ha.
Kedimiz Güney taburcu oluyor. Bugün haberini aldık.
Aa, hadi geçmiş olsun.
Buradan sonra onu taburcu etmeye gideceğiz. Uzun bir tedavi sürecinden sonra sonunda sağlığına net bir şekilde kavuştu.
Ay çok tebrik ederim. Harika.
Onun haberini aldık. Ondan mutluyuz.
Çok çok sevindim sizin adınıza da. Kaç yaşındaydı Güney?
Henüz 9 aylık.
9 aylıktı hem de değil mi?
Evet. Evet.
Tatlım benim. İyi, çok sevindim gerçekten.
Teşekkürler.
Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Var. Öncelikle eşimin çılgın ailesi, Sönmez ailesine ve onun üyelerine buradan selam gönderiyorum.
Evet.
Onun dışında kendi ailem Dursun ailesine ve eşimin diğer ailesi Çelebi ailesine buradan selamlarımı iletiyorum.
Anladım. Eşinizi de iki aile saydınız değil mi?
Evet.
Doğru anladım. Evet. Peki yalnız mı geldiniz?
Eşim ve kardeşiyle beraber geldim.
Ha, çünkü eşinizi gördüm. Biri daha var fazladan stüdyoda, o kim acaba diye şey yaptım. Eşinizin kardeşi.
Evet.
Anladım. Onda da bıyık var. Ablanız mı bıraktırıyor bıyığı? Hayır, bu sizin kendi isteğiniz. Harika. Merak ettim çünkü eşinizin öyle bir deliliği mi var diye.
Hı hı. <chuckles>
Peki şimdi 13 harfimiz var Ali Bey.
Hı hı.
8500 puanı geçeceğiz.
Hı hı.
Yapmadığımız bir şey değil.
Evet.
Daha önce bu puanlar.
Hı hı.
Bakalım bugün ne olacak?
Bakalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor.
Bir yerden başka bir yere yürüyerek giden kimse. Yürüyerek giden kimse.
Yaya. Yaya.
Yaya doğru cevap. 4 harfli yine istediğimiz cevap. Güncel TDK sözlüğünde 10 farklı anlamı varmış. Biz bakalım hangi anlamla sorduk. Türkçe kökenli bir sıfatmış kendileri. Buyursunlar. Eksik gösteren saat.
Bozuk değil.
Yok. Saatiniz nokta nokta kalmış denir.
Takılı.
Hayır. Eksik gösteriyor.
Eksik gösteriyor. Yanlış.
2 dakika nokta nokta saatiniz. İsterseniz ayarlayın.
Geç.
Geç demeyiz ona.
Geri. Geri.
Geri doğru cevap. 5 harflerdeyiz. Mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Görelim. Argo'da söz verdiği halde uydurma bir sebeple randevusuna gitme.
Ekmek.
Ekmek doğru cevap. 5 harfli yine istediğimiz cevap. Türkçe kökenli tek kelime görelim. Domates, fasulye gibi bitkilerin tutunması için yanlarına dikilen değnek.
Sırık.
Sırık doğru cevap. 6 harflerdeyiz artık. Fransızca kökenli tek kelime. Gelsin soru. Mecaz anlamda içten gelen manevi güç.
İçten gelen manevi güç.
<laughs> Siz az önce verdiniz o manevi gücü galiba.
Ruhani.
Değil değil. Öyle düşünmeyin. Daha basit düşünün.
Mecaz anlamda içten gelen.
İçten gelen manevi güç.
İstek.
Böyle bir içimizde çok böyle bir büyük bir nokta nokta var.
Harf alayım.
Alalım bir tane harf. J.
Dejavu değil yani değil, değil, değil.
Değil değil. Çok basit düşünün. Yaşam nokta noktası.
Sevinci yok değil.
Yaşam nokta noktası deyince mesela ne, hiçbir şey gelmiyor mu aklınıza?
Yaşam, enerji. Enerji.
Enerji doğru cevap. Yine altı harfli istediğimiz cevap din biliminden geliyor. Arapça kökenli görelim. İslam inancına göre Hazreti Adem'e secde etmediği için cennetten kovulan kötülük timsali.
Şeytan. Şeytan.
Şeytan doğru cevap. <laughs> Efendim 7 harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım. Arapça kökenli menfi ve Türkçe kökenli olumsuz sözcüklerinin Fransızca kökenli eş anlamlısı. Je vis falan.
Menfaat.
Ne?
Menfaat.
Değil.
Menfuat.
Hayır hayır öyle bir şey <laughs> değil Ali Bey.
<laughs> Fransızca kökenli eş anlamlısı menfi ve Türkçe kökenli olumsuz.
Evet. Çok basit düşünün.
Negatif.
Neymiş?
Negatif.
Negatif doğru cevap.
Efendim yarışmanın tam ortasındayız. 3600 puanımız var.
Hı hı.
Şimdiye kadar bir harfe ihtiyacınız oldu.
Hı hı.
12 harf daha var.
Hı hı.
Son yarışmacısınız. O harfleri kullanırsanız hiç başımıza bela gelmez.
Hı hı.
1 dakika 56 saniyemiz kaldı. O biraz bizi sıkıştırabilir. Ona izin vermeyelim. Ama fena durumda değiliz. Efendim 7 harfli yine istediğimiz cevap mastarla bitiyor. Görelim. Herhangi bir konuyu ele alarak incelemek, öğretmek.
Öğretmek. İşlemek.
Ne?
İşlemek.
İşlemek doğru cevap. 8 harflere geçtik. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Kendi isteğinin dışında ve kaçınılmaz anlamlarına gelen bir zarf.
İstemeden kaçınılmaz.
Hı hı. Kaçınılmaz.
Kaçınılmaz. İstemeden kaçınılmaz anlamlarına gelen bir zarf. İmkansız.
Yok.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. C.
Mecburen. Mecburen.
Mecburen doğru cevap. 8 harflerdeyiz. 2 kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Görelim. Keskinliğini yitirmiş, kesici bir alet.
Körelmiş.
İki kelime.
Körleşmiş.
Kesici bir alet.
Bıçak.
Ha.
Makas.
Keskinliğini yitirmiş.
Kör bıçak. Kör bıçak.
Kör bıçak doğru cevap. 9 harflerdeyiz. Efendim birleşik bir kelime soruyoruz. Bu ne acaba ya? Gelsin bakalım. Eklemli bir kol üzerinde hareket eden kepçeli bir çark ve zincirle donatılmış iş makinesi. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık efendim. Süre de gidiyor.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. T geldi.
Harf alayım.
Aldık. R.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. A güzel yerden geldi. Ya birleşik kelime olmasına rağmen.
Aa, güzel.
Alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Pazaratar.
Ne efendim?
Pazaratar.
Yok efendim, iş makinesinin pazarları... <laughs> İş makinesinin ne işi var pazarda?
Kazaratar.
Kazan atar doğru cevap.
Yani çok
<laughs>
harf, o kadar harf almasak muhtemelen bilemezdik. Çok şey.
Yok, tahmin ediyorum o yüzden yani hazır varken yine denerdik şansımızı da.
Yani evet. Evet. Kaç harfimiz kaldı?
6 harfimiz ve 28 saniyemiz var. Hepsini alırsak 6 saniye arttırıyoruz.
Tamam.
Efendim 9 harfli yine istediğimiz cevap biyolojiden geliyor, tek kelime. Görelim. Yaşayan varlıklarda ortamın şartlarına en iyi uyan türlerin üreyip kalması, uymayanların yok olması. Istifa.
Harf alayım.
Aldık.
Harf alayım.
Aldık. Süreye dikkat.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Ayıklanmak.
Uzun oldu o.
Ayıklanma.
Ayıklanma doğru cevap. 10 harflilerdeyiz artık. İki kelime 10 harfli ve mastarla bitiyor. Görelim. Bir nesneyi belirlenen fiyatını ödeyerek kendine mal etmek. Mübayaa etmek.
Satın almak.
Satın almak doğru cevap. Ali Bey, mübayaa etmekten bildim der misiniz?
Demem.
<laughs> Ya mübayaa etmek niye yazıyorsun oraya? İnsafsız editör. Yani sırf adam biliyorsa bile unutur yani. Gerçekten ben emin olmasam diyemem yani zaten satın almak. Son sorumuz. İki kelime, ikinci kelimemiz de bir edat. 7 saniyemiz var. Zaten son soru
3 harf alırsam 6 saniye, 2 harf alırsam tamam.
sonsuza kadar. Zaten iki harf alın.
Tamam.
Üçüncü harfe hiç girmeyin çünkü bir saniyede alamayız hepsini de.
Tamam.
Efendim iki kelime, ikinci kelime bir edat. Ali Bey'e de bir kıyak yapılmış son sorular civarında. Bakalım ne sorduk acaba? Dimdik duran ve yürüyen kimseler için kullanılan bir benzetme sözü.
Harf alayım, harf alayım. Dimdik duran ve yürüyen kimseler için kullanılan bir benzetme sözü.
Evet. Evet.
Mastar gibi.
Efendim?
Mastar gibi değil yani, değil mi?
Dik duruyor efendim. Dik duran bir şey düşünün.
Dik duran bir şey. Yok, gelmiyor aklıma. Allah Allah. Dimdik duran ve dimdik duran köstek gibi.
Değil. Değil. Böyle ne denir buna?
Dimdik duran bir şey.
Aslında şey, hayır.
Destek gibi. Köstek.
Hayır efendim. Böyle bunu aslında bu kelime yuttun mu diye sorarlar böyle dik durduğu için.
Postal gibi.
<laughs> Ali Bey baston gibi olacaktı. Çok özür dilerim. <laughs> Postal gibi enteresan oldu gerçekten.
Yani baston gibiyi hiç duymadım.
Baston yutmuşu duydunuz mu?
Baston yutmuşu duymuş olabilirim.
Evet.
Ama baston gibiyi duymadım.
Aynen. Ali Bey aynen kazar atar, yenileşim, baston yutmak, aman baston gibi falan.
Sağlık olsun.
Bunlar bizim programın bize kattıkları.
Yani götürdükleri de diyebiliriz.
Ve tabii hem öyle de diyebiliriz. Bir de editöre artık bilenmek için yepyeni nedenler. Yani benim için de öyle açıkçası. Harika yarıştınız gerçekten Ali Bey.
Neyse, sağlık olsun. Teşekkür ederim.
Yani hafta finaline geldik ama ay finaline de gitmeyi çok arzu ederdim sizinle. Belki bir daha karşılaşırız.
Yani kıyak geçmiş dediğinizde bir umutlandım. Çok da güzel geldik.
Ya ben de umutlandım.
Ama yani harfler de güzel yerden gelmiş ama yani kısmet.
Kısmet. Ne diyelim? Başka bir şey diyelim.
Sağlık olsun diyelim.
Olsun. Bugünün iyi haberi zaten ufaklıktan geldi.
<laughs> Evet. Evet.
O yüzden ona sevinerek devam edeceğiz. İnşallah bir daha karşılaşırız Ali Bey.
İnşallah.
Hanımlar beyler, Ali Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve hafta birincimiz Emre Bey yanımıza geliyor.